Haritasıyla devam ediyoruz. Sıcaklıklar kuzey bölgeden başlayarak azaldı. Hatta yarın biraz daha düşecek ve sıcaklıklar kuzey ve iç bölgelerinin tamamında karla karışık yağmur, zaman zaman kar şeklinde olması bekleniyor. beş altı Şubat'ta da devam ediyor. Sonra soğuklar kırılıyor ancak yine yedi sekiz Şubat'a kadar da devam ediyor. sekiz dokuz on Şubat'ta sıcaklıklar birkaç derece artıyor. Şöyle kuzey bölgeler on derece dahi görmüyor. Böyle altı yedi sekiz en fazla değerler bekleniyor. Ancak şöyle on bir, on iki, on üç Şubat gibi bir sistem ihtimali daha var yine. İç kesimlerde ve kuzey bölgelerde yine kar yağışları beklenebilir. Onundan sonra. Sonra on altı on yedi Şubat gibi çok büyük bir sistem var. Rusya ve Kırım hattından Karadeniz üzerinden giriş yapıp yine etkili yağışlar kuzey bölgelerde, iç bölgelerde kar yağışı bekleyebiliriz. Bu da on yedi on sekiz Şubat tarihlerinde büyük bir sistem daha ihtimali var. Şimdi yağış durumuna bakalım. Yağışlar nasıl? Evet, yağış hareketlerine bakıyoruz. Yağışlar bugün daha çok yağışlar Ege'de böyle iç kesimlerinde Afyon ve Konya hattında kuvvetli yağış geçişleri var kar şeklinde. Bu akşam saatlerinden itibaren başlıyor. Konya ve Afyon, Isparta arasında ve Kayseri, işte Sivas, Tokat, Gümüşhane hattında yağışlar akşam saatlerinden sonra kar şeklinde devam ediyor. Konya'nın batı Isparta arasında yağışlar biraz kuvvetli. Bu gece saatlerine doğru kuvvetli. Sonra Doğu Karadeniz'de, Kayseri'de biraz daha etkili yağışlar, kar yağışı bekleniyor. Şimdi Marmara'nın doğusunda yağışlar gece saatlerine başlıyor böyle hafif sulu kar iç kesimlerde. Yarın öğle saatlerinde deniz etkili yağışlar Marmara ve Batı Karadeniz, Orta Karadeniz, Doğu Akdeniz'in kuzeyi, İç Anadolu'nun doğusunda kuvvetli kar yağışı var. Kayseri, işte Erzincan, Gümüşhane, Bayburt, Ordu ve Samsun'un iç kesimleri, Trabzon'un iç kesimleri, yüksekleri etkili yoğun kar var bu bölgelerde yarın öğle saatlerinden itibaren. Batı bölgelerde deniz etkili yağışlar var. Genelde kar, sahillerde zaman zaman sulu kar pek tutmaz gibi ama yarın akşam saatlerinden sonra gece saatleri yarın yani çarşamba gecesi bu sefer sahillerde de tutar gibi gözüküyor. Öyle örtüler yapar sahillerde, iç kesimlerde iki yüz metre, yüz elli metre üzeri, yüz elli metre üzeri iyi kar tutar Marmara'nın doğusu. Orta Karadeniz, Kastamonu çevrelerinde kuvvetli kar yağışları var. Doğu Akdeniz'in kuzeyinde var. Ee, Güneydoğu'nun kuzeyi etkili kar yağışları var.
Buralarda altı Şubat Perşembe günü de Marmara'nın doğusu, Batı Karadeniz, Karadeniz'in tamamında deniz etkili yağışlar var. Bir de Doğu Anadolu çevrelerine kar yağışı beklentisi var. altı Şubat'ta da devam ediyor. Deniz etkili yağışlar Karadeniz çevresinde sekiz Şubat'a kadar yer yer etkili. Sonra zayıflıyor. Zayıf geçişler halinde devam ediyor. on bir Şubat'ta bu sefer Akdeniz'den alçak basınç geliyor. Sıcakta kar değerlerinde olduğu için iç kesimlerde gelen yağışlar direkt kar şeklinde. Sadece öyle Akdeniz sahillerine kar yağmaz. Ama iç kesimlerde böyle üç yüz dört yüz metrelerde kar ihtimali başlar Akdeniz'de. Ege'de de yağış gözükmüyor. Yağış olduğu takdirde iç kesimler kar şeklinde. Bu on bir Şubat'tan itibaren Marmara'da kar geçişleri var. Sahillerde böyle karla karışık yağmur şeklinde. Doğu Akdeniz'de, Toroslar'da, Orta Anadolu. Ankara'da bir ihtimal kar yağışı ihtimali bu sistemde on birinde on iki on üç Şubat arasında kar geçişleri var. Orta kuvvet. Yani böyle beş on santim arasında kar yağışı ihtimali var on bir Şubat'ta özellikle. Bu sistemde yok. Bu sistemde zayıf. Ancak on bir, on iki, on üç e, Şubat daha İç Anadolu içinde yağışlar biraz daha iyi. Bu sisteme göre iyi yağışlar. Gelen yağışlar direkt kar şeklinde olduğu için yağış ne kadar gelirse hepsi kar. Ankara, Konya, işte Afyon, Isparta çevreleri on bir on iki Şubat'ta. Daha sonraki yağışlara bakacağız. Vade biraz daha uzun. Ay ortasından sonra da sistem beklentisi var. Bunlar biraz daha değişime uğrar. Biz önümüzdeki günlerde yarından itibaren iç ve kuzey bölgelerde daha etkili yağışlar var. İşte en etkili yağışlar nerede ona bakacağız. Kuzey Karadeniz'in iç kesimlerinde sahillerde kar tutar ama fazla tutmaz. Böyle Batı Karadeniz çevreleri, Marmara'nın doğusu, böyle Düzce Sakarya arasında da etkili kar yağışları var böyle on santim üzeri. Orta Karadeniz böyle iç kesimlerde. Bir de İç Anadolu kesimlerinde böyle Erzincan, Sivas, Tunceli, e, Gümüşhane, Tokat attı. Biraz daha yoğun. Buralar yirmi santim civarında. Ha, bu İç Anadolu doğusuyla Doğu Anadolu yirmi dört Kasım'da ne kadar kar yağmıştı? otuz santim. Aynı şekilde yine kar bekleniyor. yirmi otuz santim aralığında kar bekleniyor. Kayseri, işte Niğde bir ihtimal. Buralar yani yirmi dört Kasım'da olduğu gibi yine kar, Karadeniz'in yükseklerine daha fazla elli santim üzeri. Doğu Anadolu'da orta kuvvette on, on santim yirmi santim arası kar beklentisi var.
Marmara'da örtüler yapar. Şöyle beş santim, on santim, yüz elli metre üzeri. Bu İstanbul, Kocaeli, Sakarya hattı için geçerli. Önümüzdeki cumartesi gününe kadar yağışlar devam ediyor. Deniz etkili yağışlar. İşte deniz etkili yağışlar organize olarak gelirse Marmara'daki yağışlar, Batı Karadeniz'deki yağışlar altı yedi Şubat iki bin yirmi üç gibi olur. Böyle on santim, on beş santim üç dört saat içinde yapar. Sıcaklık sıkıntısı olmadan özellikle gece saatlerine denk gelirse, gece sabah erken saatlerinde, öğle saatlerinde çünkü sıcaklıklar artıyor. İşte denizlerimiz normalden sıcak olduğu için soğukları çok tör-, törpüledi. Normalde eksi dokuz, sekiz yüz elli mil civarında eksi dokuz. Normalde bir iki derece olması lazımken üç dört dereceye kadar çıkıyor sıcaklıklar gündüz. Ama bundan sonraki gelen sistemde sıcaklıklar bu kadar törpülenmeyecek. Eksi dokuz gelse bile eksi dokuz civarında, sekiz yüz elli mil civarında sıcaklıklar bu sefer bir iki derece, hatta bir derece civarında kalır kuzey bölgelerde. Beklenenden daha düşük seyredecek. Yağış miktarı azalır. Ancak yağış miktarı azalır ancak tutar. Daha fazla tutar. Yani burada beş santim tutacağını onda on santim tutar. Yağış bu şekilde gelirse, deniz etkili yağışlar olur sadece. Öyle bir ihtimal de var. Soğuklar e, denizleri e, sıcaklığını soğutacak. Bundan sonra gelen sıcaklar fazla törpülenmeyecek. Bu sistemde çok törpülendi çünkü sıcaklık sorunu var. Kuzey bölgelerinin tamamında e, yağışta zaman zaman sulu kar şeklinde gözüküyor. Sulu karda zaman zaman öğle saatlerinde tutmaz. Ancak gece saatlerinde, sabah erken saatlerde tutar. O zaman sıcaklıklar bir derece civarında kalıyor. İç kesimlerde gece de e, tutar. E, sabah saatlerinde de tutar. Öğle saatlerinde sulu kar ihtimali var iç kesimlerde. Ancak yine ileride tuttuğu için üzerine de eklemeye devam eder. Bu ihtimal yüz elli rakım ve üzeri için geçerli. Marmara ve Batı Karadeniz için. yüz elli iki yüz rakım için geçerli. O bölgeler yirmi santim ve üzeri kar alma ihtimali bulunuyor. Onun haricinde İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da gelen yağışlar direkt kar şeklinde. on bir, on iki, on üç Şubat'ta İç Anadolu ağırlıklı yağışlar daha etkili, kar yağışları. Bu önümüzdeki yarın ve öbür gün özellikle İç Anadolu doğusu, Doğu Anadolu, Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri daha yoğun kar yağışı beklentisi var. Buralarda yarım metreleri buluyor. Kar birikimi Orta Karadeniz ve Batı Karadeniz'in böyle beş altı yüz metre üzerinde de yine böyle kırk elli santim kar beklentisi var. Önümüzdeki üç dört gün cumartesi gününe kadar. Sonra yağışlar azalıyor. Cumartesiden sonra yağışlar azalıyor. on bir on ikisinden sonra yeni sistemler, e, devam ediyor. Soğuk süreç devam ediyor ama, e, kuru ayaz olacak. Özellikle yedi sekiz dokuz civarında. İşte on, on, on bir gibi, on beş Şubat gibi Akdeniz'den yağış gelip İç Anadolu'da e, kar yapabilecek sistem beklentisi var. Onun haricinde de on altı on yedi Şubat'ta da bir soğuk hava atağı daha, daha kuvvetli soğuk hava atağı ihtimali var. Bu biraz daha vade uzun olduğu için değişimler olduğu takdirde bilgilendirmesini yapacağız. Evet, şimdi buradan bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.